Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili dostlar, birkaç video çekmeye çalıştık. Bu da üçüncü videomuz herhalde. Bugün de Allah'ın izniyle Beraat Kandili, yani üç aylar, üç ayların içerisinde bulunan Regaib, Miraç ve Berat. Tabii bunlar hakkında konuşmak istiyoruz günün önemine binaen. Şöyle bir soru soruluyor. Deniyor ki bu üç aylar var mı? Ondan sonra Regaib, Miraç, Berat var mı? Kur'an'da bunların yeri nedir filan deseler, üç aylar var. Çünkü Arabi aylardan Recep, Şaban, Ramazan var. Bu muhakkak. Bunların tabii mübarek olduğu, yani daha değerli ay olduğu Hazreti Peygamber tarafından da hadis-i şeriflerde belirtilmiş. Yani bazı günler ve geceler vardır ki hakikaten Allah tarafından kullara rahmettir. Kur'an-ı Kerim'de apaçık yazmayabilir. Yani çok açık sarih bir ayet yok bunlar hakkında, yani regaib hakkında, Miraç hakkında, Berat hakkında, ancak Kadir Gecesi hakkında var. Kadir Suresi var malum orada. Ama diğer konularda maalesef yok. Peki bunlar nereden çıkmış desek, bunlar daha sonra gelen ehli tasavvufun, bilhassa tasavvuf ehli erbabının ortaya attığı şeylerdir. O da tevhidten almış olduğu ilhamla ortaya çıkarıyor. Nasıl? De Regaib, Miraç, efendim, Berat diyerek bu üç değerli geceden geçip veya bu üç değerli geceyi idrak edip berata erişmek. Yani berat malum affedilmektir. Beratını almaktır yani. Dolayısıyla bizim de bir beratımızı almamız lazım. Böyle bilerek konmuş şeylerdir bunlar. İnşallah biz de onları anlamaya, idrak etmeye çalışıyoruz. Bir konu illaki Kur'an-ı Kerim'de var. Efendim yemek tarifi de Kur'an-ı Kerim'de yok. Yani işte yiyin, için diyor. Yani yiyeceği Cenab-ı Hak vermiş, alırsın. İstersen sebze yemeği yaparsın. Undan istersen baklava yaparsın. İstersen börek yaparsın. Veya daha farklı şeyler yapabilirsin. Bu da böyle. Yani dini mevzular elbette ki kaynak Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim'den alınır. Bunlar mübarek değildir diyenler de var. Böyle bir şey yoktur. Efendim, şimdi ayların içinde Ramazan, Şehru Ramazan diye Kur'an-ı Kerim'de geçer. Mübarek bir ay. Yani mesela günlerin içinden Cuma, Cuma suresi var.
Dolayısıyla bazı günler böyle değerli. Mesela sabah ve akşamın değerli vakitleri bile var. Nasıl? Mesela bir ayette diyor bukraten ve asila ve sebbihuhu bukraten ve asila. Yani Allah'ı tesbih ediniz ve onu tesbih ediniz. Nasıl? Sabah ve akşam diyor ama orada bukraten ve asila, bukra ve asila var. Yani sabahın en değerli vakti, bir de akşamın en değerli vakti. Bunlar demek ki böyle değerli vakitler var. Yani Recep, Şaban, Ramazan da böyle değerli aylardır inşallah. Üç aylar diye de bunu yapmış, sınıflandırılmış yani üç aylar. Hatta bu konuda bir ilahimiz vardı. Bu üç ayların ne olduğunu, hakikat manasını şu elimizdeki bu yazdığımız kitapta, Gönülden Süzülenler kitabında yazmıştık. İsterseniz buradan şöyle bir sözlerini okuyayım yani. Üç aylar ilahisi ne demek istemişik orada? İnşallah evet şurada. Üç aylar. Üç aylara erdik şükür. Hakkın nuru etti zuhur. Üç aylarda bulduk huzur. Çok şükür elhamdülillah. Üç aylara erdik derken biz tevhid mertebelerinden hani fenafillah mertebelerine erdiğimizi de söylüyoruz yani. Evet. Fenafillah mertebeleri nedir? Tevhid-i efal, tevhid-i sıfat ve tevhid-i zattır. Yani Hakkın nuru burada zuhur ediyor. Bu üç aylarda onun nuru zuhur ediyor. Tevhidin nuru yani. Üç aylarda bulduk huzur. Nasıl kişi fenafillah ile bir huzur buluyorsa, kalp itminanına eriyorsa, biz de üç aylarla bulduk huzur. Çok şükür elhamdülillah. Üç aylarda sırlar dolu. Ayan beyan eder yolu. Hakikaten bu üç aylar dediğimiz, üç aylardan murat olunan o fenafillah mertebelerin içerisinde sırlar dolu. Ayan beyan eder yolu. Yani hakkı sana tanıtır. Herkes Allah'ı batına atar. Nerede? Efendim işte ya gökyüzünde olur genelde veyahut da cennettedir veyahut da bir münezzeh halimde bir yerdedir. Ama kendisi ayrıdır, Allah ayrıdır. Ama üç aylar dediğimiz tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zatta Allah'tan başka fail, mevsuf ve mevcut yoktur.
Bu eski zanlarımızın gidip de bunun yerine tevhidin nurunun gelmesi o ilim vasıtasıyla biz bunu üç aylar olarak değerlendiriyoruz. İnşallah üç aylarda, hatta üç de kandil var, ona da geleceğiz şimdi. Ama burada diyoruz ki üç aylarda sırlar dolu. Ayan beyan eder yolu. Çok apaçık yapar yolu. Bilen Hakk'ın veli kulu. Kim ki bu üç ayları bildi, o da Hakk'ın veli kulu, yani Allah'ın dostudur. Evet. Allah'ın dostluğuna baştan adaydır. Sonra da Allah'ın dostu olur. Allah'ın dostu var mıdır? Elbette vardır. Ela inne evliya Allah diyor ya. Dikkat edin Allah'ın dostlarına diyor yani. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. O ayeti de tamamlamış olalım. Yani dikkat edin, Allah dostlarına korku ve hüzün yoktur. Devam ediyoruz. Üç aylarda üç kandil var. Regaib, Miraç, Berat var. Nuruyla kalp gözün açar. Bak. Demek ki üç aylarda üç kandil var. Kandil aydınlık demektir yani. Neyi aydınlatır? Karanlığı aydınlatır. Öyleyse bizim gönlümüzün karanlıklarını, kalbimizin karanlıklarını da bu üç ayların nuru aydınlatır. Yani tevhid-i efal, tevhid-i sıfat ve tevhid-i zat ile aydınlanırsın. Hakkı tanır bilirsin. Çok şükür elhamdülillah. Nuruyla da kalp gözünü açıyormuş yani. Evet. Yani kalp gözünün açılması ancak üç ayların nuruyla, yani regaib, miraç ve berat kandillerinin nuruyla açılıyor. Gel üç ayları bulalım. Rahmetine gark olalım. Demek ki Allah'ın rahmeti nerede? Üç aylarda. Gel şunu bir bulalım yahu. Nerede? Bir gönülde bulacağız yine. O gönülden, o lisandan, gönülden lisana bize ne yapacak? Zuhur edecek. Yani Allah'tır bizim mürşidimiz. Ama Allah hem batın hem zahirdir. Zahirde nerede bulacağız? Hep batında ararsan çok ararsın. Çünkü batın zahir oldu. Tanınmak, bilinmek murad etti. Allahu Teala batın ve zahirdir de. Biz batını zaten görünmez demek. Biz görünmeyen şeye niye yönelelim durmadan onu bulmaya çalışalım? Görünmüyor. Ama zahir olmuş görünmek için. Öyleyse tanınmak için, bilinmek için biz de onu zahirinden tanırız, biliriz. Gel üç ayları bulalım, rahmetine gark olalım, Hakkın nuruyla dolalım. Çok şükür elhamdülillah. Allah'ın nuruyla insan dolar mı? Vallahi dolar yani. Evet.
Rabbim göster rahmetini, üç aylara erdir bizi. Allah'ım bize rahmet et, bize rahmetini indir, bize rahmetini göster. Öyleyse üç aylara bizi erdir. Yani onun manasına bizi erdir. Tevhid-i efalin, tevhid-i sıfatın, tevhid-i zatın manasına eren, onu idrak eden nereye gider? Yavaş yavaş Kadir'e doğru gider, değil mi? Recep, Şaban, Ramazan aylarında Regaib, Miraç, Berat var. Hemen arkasından ne var? Kadir Gecesi var. İşte esas var olan o. Diğerleri nispetlerle dolu olduğu için Kur'an'da pek geçmez. Ama Kadir Gecesi'nde nispetler kalktığı için, esas varlık olduğu için Kadir Gecesi geçer. Makamı vahdettir aynı zamanda. Rabbim göster rahmetini, üç aylara erdir bizi. Makbul eyle ilmimizi. İlmimizi de makbul eyle, kabul eyle yani. Öyle bir ilim ki Hakk'ın ilmi. Yani kendi ilmimiz değil, kendi, çok affedersiniz yani işkembe-i kübradan derler böyle, biraz argo oluyor ama hani oradan gelen bir ilim değil, öyle değil. Yani nispetlerle dolu bir ilim değil, gerçekten ilmi tevhidin aydınlığında gidiyorsun yani. Recep, Şaban hem Ramazan, hak ile ederiz seyran. Hak ile seyranımız bizim neyle? Recep, Şaban, Ramazan'la. Yani tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat. Ne yaparız böyle? Hatta onların bir de bekası da var. Tecelli efal, tecelli sıfat, tecelli zat. Yani hepsiyle beraber Recep, Şaban, Ramazan hak ile ederiz seyran. Seyranımız, gidişatımız, seyrimiz hak iledir. Üç ayların sonu bayram. Evet. Yani regaib, miraç, berat. Beratını alınca Kadir'e ulaşıyorsun. Kadir gecesinin hemen akabinde nedir? Bayramdır. Bayram demek, bayram seyran derler yani. Bayram yani bayram, yar. Yar ile bayram yani. Bayram, yar ile bayram edersin. Çok şükür elhamdülillah. Hacı Bayram Veli Hazretleri de demiyor mu? Yar ile bayram etti bu gönlüm. Hak ile bayram etti bu gönlüm. Evet. O da aynı yolda, aynı zevkte. Kadir'e herkes eremez. Hakikaten Kadir'e de herkes eremez. Kutsal vadiye giremez. Yani onu Kadir gecesi idrak edilmek içindir. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Sen bu Kadir gecesini idrak ettin mi? Diyor ya. Hani nasıl idrak olacak bu? Üç aylardan geçerek, yani üç aylardaki o üç kandilin nuru bizim gönlümüzde yanacak. Ondan sonra beratını da alacaksın.
eline, ondan sonra Kadir gecesine erersin. Kadir'e herkes eremez, kutsal vadiye giremez. Demek ki Musa peygamberin girmiş olduğu kutsal vadi veyahut da bizim kutsal vadimiz de Mekke-i Mükerreme'dir. Mescid-i Haram'dır yani. Mekke-i Mükerreme'de. Dolayısıyla oraya giremez. Mekke-i Mükerreme'den, Mescid-i Haram'dan murat aslında makamı cemin içerisinde olan makamı vahdettir. O vahdet zevkini, vahdet halini herkes alamaz. Ancak üç ayları idrak eden, yani tevhid-i efali, tevhid-i sıfatı, tevhid-i zatı, fena tarafını, fenayı efal, fenayı sıfat, fenayı zat olarak zevk eden, yaşayan, hakkal yakin manada işte onlar ne yaparlar? Kadir gecesini de idrak ederler. İnşallah makamı vahdeti idrak eder. Çok şükür elhamdülillah. Kadri kıymetin bilemez derken de herkes gerçekten kadrini kıymetini bilemez. Kimse har vurup harman savurur, eninde sonunda elindekini de kaçırır. Bunlar güzel idrak edemeyenler, biraz da varlıkla girenlere ait olan bir düşünce olsa gerek. Sahte benlik burada ölür. Yani kutsal vadiye girdiğiniz zaman orada sahte benlik hiçbir şey kalmaz. Nispetler gider, sahte benliğiniz gider, onun yerine hak benliği gelir. Aslında insan hep hak benliğiyle vardır ama insanın üzerine almış olduğu daha evvelden cehaletiyle bir sürü zanları vardır, evhamları vardır. Ben varım, ben şöyleyim, ben böyleyim. Onu da kendini böyle mukayyet vücudunu var olarak kabul eder. Dolayısıyla bu da şirk olarak biliniyor. Bu şirki ortadan kalkar, sahte benlikte oradan kaybolmuş. Yani kişinin gölgesi kaybolur. Kişi gölge yapar. Nasıl? Eğer mumun varlığı büyükse mumun gölgesi olur. Dibi dibine aydınlık vermez. Ama ne zaman mumun benliği kalkar, varlığı kalkar, ondan sonra dibine de ışık verir, değil mi? Ondan sonra gölge, gölge diye benlik kalmaz. Bir şey kalmaz yani. İşte sahte benlik burada ölür, günah sevaba dönüşür. Senin vücudun neydi? Bir günahtı. Vücuduke zembül azim. Diyor yani sizin vücudunuz en büyük günahtır. Öyleyse o büyük günahtan kurtulmuş olur, şirk günahından ve günah da sevaba dönmüş olur bu şekilde. Daha evvel yaptıkların nispet fiille şirk fiil, nispet sıfatla şirk sıfat, nispet vücutla şirk vücutla hareket ederdin. Ama şimdi hakkın varlığıyla hareket ediyorsun. Bunun bilincine vardın. Onun için günah sevaba dönür. Ne yapsan salih ameldir. O kişiler hak ile olduklarından dolayı hakkın rızasına asla çıkmazlar. Allah'ın istediği gibi olurlar. Evet.
Yani Allah ne istiyorsa Kur'an-ı Kerim'de aynen öyledir. Ahlakları da Kur'an'dır zaten. Onlar canlı Kur'an olmaya adaydırlar artık yani. Konuşan Kur'an olmaya adaydırlar. Oradan tabii biraz daha ileri geçtim. Bu gerçekleşir. Canlı Kur'an, efendim konuşan Kur'an olurlar. Hazreti Ali Efendimizin dediği gibi ene hayyül Kur'an, ene natikul Kur'an diyor ya. Sahte benlik burada ölür, günah sevaba dönüşür. Hak kulundan razı olur. Hak da kulundan razı olur. Allah kulundan razı olursa ne olur? O da ondan razı olur. Yani raziyeten merziye olur. Dolayısıyla nefis mertebelerinde raziye ve merziye mertebeleri var. Kişinin nefis mertebesi de nereye oluşuyor? Direkt oraya ulaşır. Çünkü düşünce değişti. Düşünce değişti mi kişi de değişir. Kişi düşünce değişmezse, eski halde kalırsa kişi yine değişmez. Hatta sözleri tevhid dahi olsa yine değişmez. Evet. Çok sözleri bellilemiş, divanlardan ezberlemiş diyor ya Hafız Ahmet Soyyiğit Efendi. Aynı öyle olur yani. Ömürler geçip gitmekte, kim ki hakkı istemekte. Ömürler geçip gidiyor. Eğer hakkı talep ediyorsanız arayan bulsun Mehmet'te. Yani burada tabii bir benlikle yazılan bir Mehmet yok burada. Burada Mehmet artık neye dönüştü? Hakkın benliğine, hakkın varlığına dönüştü. Dolayısıyla bu demek değil ki ben Allah oldum filan, haşa öyle bir şey. Arayan bulsun Mehmet'te. Hakkı isteyen, yani biz ona delil oluruz, yolu gösteririz. Biz nasıl efendim o ilmi, o zevki nasıl ne yolla aldıysak o kişiyi de tarif ederiz. Evet. Varlığımız hakkın varlığıdır. Varlığım hak varlığıdır diyor İstiklal Marşı'nda da. Hani çok şükür elhamdülillah.